O kadar çok kamera kurdunuz ki heyecanlandım yani. <laughs> Canlı yayın değil değil mi?
Hocam bugün Hollywood'dan sizin için geliyoruz. Hocam biz sizi biliyoruz, çok seviyoruz ama bilmeyenler için sizi tanıyalım. Tolga Temel kimdir?
Ben Antalya'da Lara bölgesinde yaklaşık on yıldır kesintisiz hekimlik yapıyorum. yirmi beş yıllık hekimim. Hem sağlık kısmında hem de güzellik kısmında elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Lara'da bir kliniğimiz var. Kliniğimizde hem güzellik üzerine hem de sağlık üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Hocam internette insanlar olur olmaz bilgilere inandıkları için Kolajenli Paris markası olarak güzelleşmek üzerine bir farkındalık yaratalım istedik. İsterseniz hemen başlayalım.
Soru bir. İnce çizgilerin ve kırışıklıkların tek sebebi yaşlanmadır. Dış etkenler çok az etkilidir. Bu tabii ki yanlıştır. Yani yaşlılık doğal bir süreç ama dış etkenler oldukça ciddi düzeyde etkilidir. Başta güneş, onun dışında da işte yediğimiz, içtiğimiz stres, yaşadığımız bölge, bölgenin sıcaklığı, doğal ortam, elektromanyetik radyasyona kadar bunları etkileyen birçok faktör vardır. Onun için bu soru yanlış.
Güzel cevap için teşekkürler hocam. İkinci sorudan hız kesmeden devam edelim isterseniz.
Evet, ikinci soru. Pirinç suyu, yumurta akı gibi evde yapılan tarifler ile saç dökülmesi durdurulabilir.
Yani hocam insanlar YouTube'da gördükleri her tarifi uygulama eğilimindeler. Saçlarına birçok ev yapımı karışım sürüyorlar. Bunlar hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Şimdi aslında bu sorunun sorulacağı en doğru doktorlardan biri benim. Çünkü aynı zamanda ben bir fitoterapistim. Ben doğal tedavi yöntemleriyle de ilgileniyorum. Ama maalesef buna doğru demem mümkün değil. Çünkü burada saç dökülmesinin sebeplerinin işte hem fiziksel hem biyolojik hem psikolojik bir sürü faktörü vardır. Onun için böyle şeyler belki destekleyici bazı ürünler, doğal ürünler yardımcı olabilir. E, ama bunlarla saç dökülmesinin durdurulması gibi bir iddia yanlıştır.
Hocam peki niye bu tarifler çok tutuyor böyle acaba?
Yani niye böyle oluyor? Birçok nedeni var aslında. Bazıları ticari nedenler. E, onun dışında da e, insanlar böyle şeylere inanmak istiyorlar çok kolay bir şekilde. E, onun için insanların bu e, yönünü de kullanmak istiyorlar. Ama hep söylüyorum, e, internet çok faydalı olduğu gibi aynı zamanda çok tehlikeli bir alan sağlık için. Onun için lütfen profesyonellerden destek alsınlar.
Süpersiniz hocam. Şimdi kolajen ile ilgili çoktan seçmeli sorumuz gelsin mi?
Kolajen en sevdiğim konulardan bir tanesi. Kolajen takviyeleri hakkında söylenenlerden hangisi doğrudur?
A. Kolajen sıvı formda olmalıdır. Toz veya tablet şeklinde olmamalıdır. Mutlaka C vitamini desteklenen bir form olmalıdır. Tek kullanımda beş bin miligram kolajen içermelidir. D. Hepsi. Ya bu soru aslında hani zaten cevabı içerisinde hepsi. E, çünkü biliyoruz ki sıvı kolajenler daha fazla emiliyor. C vitamini kolajenin emilimini artırıyor. Ve yapılan birçok çalışmada da ideal dozun beş gram yani beş bin miligram olduğu, bundan fazlasının çoğunun emilmediği, bundan düşük olanların da yetersiz kaldığı birçok çalışmada zaten gösterilmiş. Onun için benim danışanlarım da iyi bilir. Ben hep sıvı ve beş gram içerisinde kolajen olan formları öneriyorum. C vitamini de olmazsa olmaz.
Sanki Kolajenli Paris'i tarif ettiniz. Evet hocam, bir sonraki sorumuz biraz komik ama bunu çok soran var.
Botoks ham maddesi aslında bir yılan zehridir. Yılan, doğru okudum, evet, yılan zehridir. <laughs> Yılan zehri değildir. Yani bu hani birçok şey duymuştum ama yılan zehrini ilk kez duyuyorum. Bir toksindir doğru ama Clostridium botulinum denen bir bakteri toksinidir. Ee, aslında bir toksindir ama oldukça güçlü bir, güvenli bir toksindir aynı zamanda. Çocuklarda şaşılık ve kas tedavilerinde bile kullanılan, hatta onun için bulunmuş bir toksindir. Maalesef bu sorunuz da yanlış.
Hocam gene yaygın bir yanlış ile karşılaşacağız sanırım. Buyurun sorumuzu dinleyelim.
Doğallıktan yana olanlar botoks yaptırmamalıdır. Botoks sizi yapay gösterir. Ee, bilmiyorum bu soruyu bütün doktorlara mı soruyorsunuz yoksa bana özel bir soru mu? Çünkü şöyle hani bana özellikle doğal botoks yaptır, botoks yaptırmak isteyenler geliyor. Botoks doza bağlı bir uygulamadır. Bu yapanın ve isteği, yani yaptırmak isteyenin isteği doğrultusunda planlanabilecek bir şeydir. Ee, onun için statik kırışıklıklar oluşmasın diye çok düşük dozlarda yapılabilir bu uygulamalar. Onun için doğallıktan yana olanlar da botoks yaptırabilir.
Devam edelim hocam.
Öğle arası estetiği adı verilen ameliyatsız gençleştirme uygulamaları gerçekten işe yarıyor mu? Ya bu çok güzel bir soru. Kesinlikle çok işe yarıyor. Yani zaman belki işte çağdaş yaşamın en zor yönetilen konularından bir tanesi ki bizim medikal estetik alanımız bunun için çok önemli. Artık özellikle dolgu botoks uygulamaları dışında ip estetiği diye yaptığımız uygulamaları bile biz sadece öğle arasında hemen işten yemek arasında gelip uygulama yaptırıp tekrar işine dönebilen birçok danışanımız var. Onun için gönül rahatlığıyla yaptırılabilir.
Süper hocam. Kolajen ile ilgili diğer sorumuza geçelim mi?
Kolajen tüketmeye ne zaman başlamalıyız? Bu herhalde yaş olarak, evet şıklardan anladığımıza göre yaş olarak on sekiz yirmi beş, yirmi beş otuz dört, otuz dört kırk beş, elli dört yaş üzeri. Ya bu sorunun aslında hem hepsi hem hiçbiri denebilecek bir soru. Kolajenin yaşı yok. Kolajen vücudumuzun da düzenli yaptığı bir temel yapı taşı proteinlerden bir tanesi ve cildimizin yüzde yetmiş ikisi kolajen. Kolajenin olmadığı dokumuz yok. Onun için kolajen takviyesi veya kolajenli beslenme, kolajeni korunma çabaları her yaş için çok kıymetli. Biz burada ne yapıyoruz? Şöyle diyoruz. Bir defa her on sekiz yaşındaki veya her elli dört yaşındaki de aynı değil. Onun için cildin durumuna göre, ki biz bütüncül tedavilerde de kullanıyoruz kolajeni. Yani bir bağırsak geçirgenliği problemi varsa, işte ne bileyim bir migren atağı yaşıyorsa veya vücudunda bir inflamatuar durum var, kronik bir inflamasyonu var ve kolajen kaybı daha artmışsa biz çok erken yaşlarda da kolajeni başlayabiliyoruz. Burada da yine bu konudaki tecrübeli hekimlere ve profesyonellere danışmakta fayda var.
Hocam o zaman bu sorunun şıklarına bir tane de E ekleyip hepsi diyelim mi?
Hepsi denebilir kesinlikle. Evet, dolgu uygulamasının geri dönüşü vardır. Beğenmediğiniz dolgu uygulamalarını dolgu eritme gibi bir basit bir uygulama ile cildinizi kayıpsız eski haline getirebiliriz. Evet, doğru kesinlikle. Belki yani cevabı beklemeden söyledim ama bu mümkün. HyalüronikAsit dolgularını hyaluronidaz enzimiyle eritebiliyoruz. Hem de yani dolgu yapmaktan daha kısa sürüyor. Ama tabii bunun hiç olmaması için biz çok özenli, kontrollü yapmaya çalışıyoruz. Aşamalı yapmaya çalışıyoruz. Ama evet, bu doğru ve mümkün.
Bu yöntem işlemin beğenmeme durumunda mı daha çok kullanılıyor hocam?
Şimdi hem komplikasyon yönetiminde kullanıyoruz. Aslında beğenilmemesi de bir komplikasyon olarak düşünülebilir. Ee, bazen dolgular hani çok basit uygulamalar gibi görülüp bazen hani hekim dışı başvurular oluyor ama dolgu çok ciddi bir uygulamalıdır. Özellikle hani damar yapıları, o bölgedeki hassas dokular doğru yapılmadığı zaman veya gözaltı dolguları doğru yapılmadığı zaman ciddi sorunlar çıkarır. Allah korusun. Hani burun dolgularında, yüz dolgularında körlüğe kadar giden komplikasyonlar var. Onun için bazen komplikasyon yönetiminde, bazen de yine hoşa gitmeyen durumlarda veya dolgu komplikasyonlarından bir tanesi de o bölgede dolgu toplanmaları olabiliyor. Bu tür durumların da yönetilmesinde kullanıyoruz.
Süper hocam. Bir de çok sorulan zayıflama konumuz var tabi.
Merkezlerdeki zayıflama makineleri hiçbir işe yaramaz. Zor bir diyet yapmadığın sürece kilo veremezsiniz. Şimdi dokuz soru onuncu onuncu sorudan önceki bir saatlik konuşmaya başlıyorum. Çünkü benim uzmanlık alanım bu. Ben fonksiyonel beslenmeyle de ilgileniyorum ve belki ülkemizde olan en iyi zayıflama cihazları Hypoxi ünitesi, L P G Alliance ve bu konudaki en tecrübeli personeller bizim ünitemizde, çok rahatlıkla bunu söyleyebilirim. Kesinlikle zayıflama cihazları işe yarar. Zor bir diyete kesinlikle ihtiyaç yoktur. Doğal bir diyete Doğru bir diyete ihtiyaç vardır. E, metabolizmanın tespit edilmesi gerekir. Metabolizma sorunu olan bir insan kilo veremez. İnsülin direnci tespit edilmelidir. Ve yine vücudun hücreleri açsa o vücuda kilo verdiremezsiniz. Onun için vücuttaki vitamin, mineral seviyelerini de değerlendirilmesi gerekir. Zayıflama ciddi bir iştir. Mutlaka bir beslenme uzmanı ve bu konuda bilgili bir hekim tarafından yürütülmesi gerekir. Cihazlar bunlara sadece yardımcı olabilir veya bölgesel incelmelerde ayrıca bu cihazların oldukça ciddi olumlu etkileri var. Onlardan da yararlanıyoruz.
Hocam buna şöyle bir ekleme yapalım mı? Kilo veremeyen insanların çıkardığı bir dedikodu diyebilir miyiz buna?
Belki <laughs> ama ben orada şöyle bir şey söyleyeyim. Eskiden bu işlerin içerisine bu kadar girmeden önce işte hastalarımız derdi ki hocam su içiyoruz yine de kilo alıyoruz. O zamanlar inanmıyordum ama meğer çok haklılarmış. Vücut gerekirse kasını eritiyor ve yağ olarak depoluyor. Onun için evet biraz irade işidir kilo vermek ama aynı zamanda e, psikososyal olarak ve fizyolojik ve biyolojik olarak da yönetilmesi gereken bir sağlık sorunudur. Onun için e, çok ciddi bir iştir. Çünkü nereden kilo verdiğiniz çok önemlidir. Kilo vereyim derken kolajeninizi kaybedersiniz. Cildiniz yaşlanır. O zaman kolajen takviyeleri bile yetersiz kalıyor. Bu konu çok önemli bir konu. Mutlaka destek alınmasını önerdiğim bir konu.
Çok güzel ve detaylı bir cevaptı hocam. Teşekkür ederiz. Artık yavaş yavaş bitiriyoruz hocam. Ama son soruda birazcık damarınıza basacağız.
Hangi dolgu tipinde doktor müdahalesi gerekmez? Ya çene dolgusu, nazolabial dolgu, dudak dolgusu hiçbiri. Tabii bu soru zaten başlı başına, biz biraz önceki konuşmada da bunu söylemiştik. Dolgu çok ciddi bir iştir. Ciddi komplikasyon riski vardır. En basit komplikasyonu enfeksiyondur. Onun dışında çok daha önemli riskleri vardır. Lütfen, lütfen hani merdiven altı ve ve hatta ruhsatlı olmayan ve hatta ürün takip sisteminde olmayan hiçbir ürünü dolgu ve mezoterapi veya botoks grubunda tercih etmeyin. Onun için e, sağlığınız ciddi bir iştir. Sağlığı kaybettikten sonra kazanmak çok zor. E, Onun için doğru yerlerden lütfen ürünleri de inceleyerek, bilgi alarak işlem yaptırın. Bunlar çok önemli konular. E, Sağlığımızdan daha önemli bir şey yok. Teşekkür ediyorum hem sizlere bana bu fırsatı verdiğiniz için hem de izleyicilere, dinleyicilere sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın, sevgiyle.
Biz çok teşekkür ederiz hocam. Yeniden görüşmek dileğiyle. Kolajenli Paris Bir Doktor on Doğru programını sunar. Kolajenli Paris'in sunduğu Bir Doktor on Doğru programı bir sonraki bölümüyle çok yakında YouTube kanalımızda.